Evet.
Peki hocam, e, şimdi güncel bir soruya geçmek istiyorum. E, bu Mart ayında pandeminin ilan edilmesinden yaklaşık olarak günümüze kadar bir, e, bir yılı tamamlamak üzereyiz. E, şöyle bir olguyla da karşılaştık.
Evet.
E, İlkokul birinci sınıfta henüz okuma yazmayı yeni öğrenen bebeden doktora düzeyindeki e, artık ilim dünyasına adım atmış bireye kadar hepimiz bir uzaktan eğitim gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. Şimdi biz kendi alanımı özel, alanımızı özel olarak e, tarih eğitiminde uzaktan eğitimin e, size göre, e, gözlemlerinize ve tecrübelerinize göre avantajları neler oldu, dezavantajları neler oldu Sayın Hocam?
Teşekkür ederim. Ben e, defalarca sosyal medyada e, uzaktan tarihçilik eğitiminin verilmesini eleştirdim, biliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilişkili gerekçelerim hala geçerli. E, şu an bazı noktalarda farklı düşündüğümü de itiraf etmek zorundayım. Çünkü hepimiz bir uzaktan eğitim süreci yaşıyoruz. Bu uzaktan eğitim süreci bize bazı şeyleri yeniden düşünmemiz için e, fırsat verdi. E, onlardan birisi şu, e, uzaktan değil sadece, yapılan bütün işler ne anlama geliyor? <laughs> Yani uzaktan yakından <laughs> bütünüyle bu tarihçilik eğitimi.
<laughs>
Ya çok e, iyi de oldu.
Evet.
Sağ olsun geçen yıl e, iki bin yirminin Ocak ayındaydı galiba. İstanbul Üniversitesi'nde felsefeden Ayhan Bıçak Hoca davet etmişti sağ olsunlar. Orada bir bildiri sunma imkanım olmuştu tarih düşüncesi çalıştayında. Tarihçilik eğitimi bizde ve dünyada nasıl, yani Türkiye ve dünyada bu iş nasıl yürüyor diye. Şunu fark etmem, yani biraz daha net bilgilere dayalı, veriye dayalı olarak fark etmemi sağladı o araştırma süreci. Zaten biliyorduk. Zaten e, benim uzaktan tarihçilik eğitimiyle ilişkili en büyük eleştirim şuydu. Evet, bu arkadaşlarımızı uzaktan pek çok genel kültür temelli ders veriyoruz. Bunları uzaktan verebiliriz. Hiçbir şey yok, beis yok. Ama tarihçi olmalarını sağlayacak araştırmalar yaptırabiliyor muyuz? Yani bu iş sadece uzaktan dinlemeyle olan bir iş değil. Ya da sözümü biraz genişletiyorum burada. Ee, örgün eğitimde de hani amfide dinlemeyle olmuyor bu iş. Anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Yani uzaktan, o da uzaktan aslında. Yani çok farkı yok.
Uzaktan, aynen.
Ha, orada biraz daha yüz yüze eğitim olduğu için işte soru sorma, cevap verme imkanları var. Onu önemsemiyor değilim ama e, buradaki anlatmaya çalıştığım konu bağlamında aslında ikisi de benzer bir noktada. Burada şöyle bir şey fark ettik. Yani o, o bildiri sürecinde araştırma yaparken mesela Oxford Üniversitesi'nin tarih bölümünde tarihçilik eğitimine ilişkin ne gibi dersler var diye baktık.
Ya da e, daha sonrasında Harvard Üniversitesi'nde, Yale Üniversitesi'nde tarihçilik eğitimini ilgilendiren dersler neler? Elbette bütün çok çeşitli dersler var. Yani e, Oxford'un herhalde şeyi, e, kataloğu bu anlamda en genişi yani. Ama şunlar var. Mesela tarih yazımı dersi veriyorlar. Bahsedeceğim bütün üniversiteler tarih yazımı dersi veriyor. Şimdi tarih yazımını niye önemsiyoruz? Şundan dolayı. Tarihçiliğin hikayesini anlatıyor bize. Yaptığımız işin hikayesini anlatıyor. Bunu bilmek zorundayız. Bunu bilmeden geçmişte bu adamlar nasıl çalışmışlar, nasıl düşünmüşler, nasıl bir tarih düşüncesi varmış, bu nasıl tarih çalışmalarına yansımış, başka hangi faktörler bunları etkilemiş günümüze kadar. Bunu bilmeksizin bundan sonra yapacağımız tarih çalışmalarını kurmamız çok kolay değil. Bu büyük bir avantaj sağlıyor bize. Bir. İkincisi tarihsel yaklaşımlar dersi var Oxford'da. Orada da şunu ele alıyorlar. İşte öğrenci tarihle sosyolojinin, tarihle edebiyatın, tarihle arkeolojinin ilişkisini daha yakından kuruyor. Hani bu tarihe yardımcı olan bilimler diye böyle sıkıştırılıp bize verilen bir şey. Orada öyle değil. Bir ders var. O derste ilişkisellikle örnekler üzerinden gidiyor. Şimdi başka bir ders istatistik. Şimdi tarihçiler matematik ve istatistik deyince tüyleri böyle diken diken olan bir camia biliyorsunuz. Nefret ediyor yani matematik. Halbuki matematik temelde, temel matematik gerçekten herkese lazım. Yani sadece tarihçiler değil, herkese lazım. İstatistiğe kastedilen ise şu burada. Mesela ben birkaç başlıkta bunu söylemeye çalışayım. Nicel yöntemlerin tarihsel sorunlara nasıl uygulanacağı ve sınırlarının neler olduğu ya da ölçüm seviyelerinin nasıl tespit edileceği, tarihsel verilerin uygun şekilde sınıflandırılması ve düzenlenmesinin işte grafik, tablo, şema bunların nasıl yapılacağı ya da tarihsel gerçekler nasıl özetlenebileceği, tek değişkenli tanımlayıcı istatistikler, işte frekans dağılımları, modlar, meydanlar, dağılım ölçütleri, normallik kavramları vesaire. Ama bakın bu bizim bildiğimiz istatistik dışında özelleşmiş bir istatistik. Ya da tarihsel ilişkileri keşfetmek. Ee, yani iki değişkenli tanımlayıcı istatistikler nasıl yapılıyor? Korelasyon nasıl kuruluyor? Ya da tarihsel verilerden çıkarımlarda bulunmak. İşte örneklemeler, dağılımlar, güven aralıkları, hipotez testleri nasıl kurulur? Hipotez. Hipotez nedir ya? Ya da tez nedir? Tezin nedir? Hani bu çok meşhur oldu ya. Tezinizin tezi nedir efendim? Hani tezinizin tezi. Çünkü iddianız olacak ve teziniz olacak ve bu teze ilişkin hipotezleriniz olacak. Bunların denenmesi söz konusu olacak. Çünkü bilim böyle çalışıyor. Bu bilim kafası önemli bir şey ya.
Ya da bilgisayar tabanlı istatistik paketlerinin kullanılması, pek çok paket var. Ve bunlar bizim işimizi kolaylaştırmak için nasıl kullanılabilir? İlginç olan şu, Harvard ve Yale'de de benzer dersler var. Tarihçilik eğitimine ilişkin. Orada mesela şu isimlerle fark yaratıyor birisi. Büyük data ve dijital çalışmalar. Bu veri madenciliği denilen şey. Hani tarihçilikte nasıl yapılabilir? Hani bu arşive git, evet, ama bir de çıkmış olan yığınla veri var ve bu yığınla verinin, dijital verinin değerlendirilmesi söz konusu. Bu, bunu nasıl yapmalıyız? Bunu gösteriyor, bunu öğretiyor. Şimdi Türkiye'ye geliyorum. Aynı eksende. Türkiye'de iki bin on dokuz itibariyle yüz tarih bölümü var. Bunların altmış ikisinde ikinci öğretim var. yüz, yüz altmış iki program yapıyor yani. Ve bunların bazısının gecede yüz, gündüzde yüz öğrencisi var lisansta. Bugün e, öğretmen adaylarından birisi dert yanmış. E, hatta bizim İ S D'deki sosyal medya grubumuza göndermiş. Ben de onayladım. Şöyle bir yakarışta bulunuyor. Biliyorsunuz kontenjanlar açıklanmadı. Herkes bekli, bekleyişte.
Evet.
Biraz da tabii duygusal bir şey. Sayın hocalarım, kıymetli tarihçi arkadaşlarım, üniversitede ders verdiniz. Tarih öğrencilerinin yaklaşık yüzde doksan yedisinin kendi alanlarında çalışmadığını biliyor musunuz? Ee, sınıfa diyor bir göz attığınız zaman bunların çoğunun tarihçi değil, başka işler yapacağını bilmek içiniz acıtmıyor mu diyor. Eğer tarihçi olamayacaklarsa bu kadar eğitimi neden verdiniz? Bu kadar çok kişiye eğitimi niye veriyorsunuz? Bunların çoğunun mezun olup işsiz kalması sizi rahatsız etmiyor mu diyor. Şimdi son cümleyi tekrar ediyorum. Bunların çoğunun işsiz kalması, mezun olup işsiz kalması sizi rahatsız etmiyor mu? Etmeli bizi. Hepimizi etmeli.
Evet.
Yani bunu bunu yazan arkadaşımız çok haklı. Bütün hocalar bundan rahatsızlık duymalılar. Yani ders verip gitmekle olmuyor yani iş.
Evet.
Hocalık sadece ders vermekle ibaret bir şey değil. Bir sosyal sorumluluğumuz da var. Bir de yaptığımız işe karşı sorumluluğumuz var. Ben burada hani duygusala bağlamayacağım hikayeyi ama şu var. Gerçekten çözüm oluşturacak bir duyarlılık yaratmamız gerekiyor. iki bin on dörtte tarih yazım çalıştaylarında ilk kez dile getirmiştim. Hala aynı şekilde dile getirmeye devam ediyorum. Lütfen, lütfen ya bu kadar çok öğrenci almayalım tarih bölümlerine ya da alıyorsak bu öğrencilerimizin sadece tarihçilik değil, aynı zamanda tarihçilik yanında aynı zamanda ondan beslenen başka bir takım alanlarda da eğitim alabilmesinin yollarını arayalım. Bu sertifikasyonla mı olur? Çift anadallarla mı olur? Yan dallarla mı olur? Artık neyle oluyorsa. Yani sadece tarihçi mezun ettiğiniz zaman, ki bu da ne kadar tarihçi, o da tartışılır. Biraz önceki hikaye. Çünkü geleceğim onu anlatmaya.
E, bu gerçekten içimizi acıtıyor bir yerde. Şimdi Türkiye'de şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ee, özellikle lisansta Koç'un, Yeditepe'nin, Boğaziçi'nin, İstanbul Şehir Üniversitesi'nin, bence bu çok daha iyi başarıyordu bu işi, tarihçilik eğitimini. Orta Doğu'nun e, ve Hacettepe'nin tarihçilik eğitimine ilişkin doğrudan dersleri var. Bu dersler işte metot hepsinde var ama e, yazma dersleri ya da seminerler. Tabii bunların içeriği de nasıl dolduruluyor ayrı bir konu. E, mesela bağımsız çalışmalar var işte, ama bunu şöyle yapamazsınız işte yüz öğrenciyle yapamazsınız bunu. Bunu üç öğrenciyle beş öğrenciyle yapabilirsiniz. Seminer derslerini böyle sağlıklı bir şekilde. Ya da bir yazım tarzı, akademik yazım üzerine kaç tane ders, kaç tane bölümde ders var? Tarih bölümlerinde akademik yazım üzerine kaç tane ders olan bölüm var yani. Onu kastetmeye çalışıyorum. Lisans üstünde baktığımız zaman da yine Koç, Sabancı, Yeditepe, Boğaziçi, İstanbul Şehir Üniversitesi. Mesela İstanbul Şehir Üniversitesi'nde şöyle dersler varmış. Küresel perspektifle tarih yazıcılığı, seminer, tarih yazım konusunda yaklaşımlar, tez. Tez diğerlerinde de var. Mesela Koç Üniversitesi'nde tarihte araştırma yöntemleri ve tasarımı, sosyal teori, tarihsel yaklaşımlar, bağımsız çalışmalar var. Ya da Sabancı'da akademik uygulamalar ve geliştirme bir iki üç var. Lisanslı öğrenciler için akademik yazım. Bu son derece önemli. Akademik yazım o kadar önemli bir şey ki ben son e, dört yıldır İstanbul Üniversitesi'nde akademik yazım dersi veriyorum. Tabii sadece kendi bulunduğum e, anabilim dalında. Hani tarihle ilişkili değil benim bulunduğum alan, eğitimle ilişkili. Ama akademik yazım o kadar önemli bir ders ki çocuklar baştan sona kadar, dönemin başından sonuna kadar o gelişimi ve farklılaşmayı kendileri görebiliyorlar. Çünkü tecrübeyi aktarmak gelişi güzel olmaktansa belli bir format içerisinde, akış içerisinde çok daha verimli olabiliyor. Demek istediğim şey şu özetle. Türkiye'deki üniversitelerimizin kaçı tarih metodolojisini teorisi ama aynı zamanda uygulamasıyla yapıyor? Kaçı? Kaçı tarih yazım dersine sahip? Kaçı? Biraz önce Oxford'dan, Yale'den, Harvard'dan örnek verdim.
Kaçı e, istatistik dersine sahip ve bahsettiğimiz şekilde ya da kaçı dijital e, imkanlarla ilişkili. Hani bu şey değil ama basit bilgisayara giriş dersi falan değil. Doğrudan doğru tarihin araştırma mekanizmasını gösterecek, bilgisayarla çeşitlendirecek, kolaylaşmaları ya da zorluklarını bize gösterecek ya da bırakın hepsini veri madenciliği üzerine ya da dijital ortamda işte hepimizin, bütün araştırmacıların bir şey aramak istediği zaman Google'da bu aramayı nasıl yapacağına dair, bu basit bir şey gibi görünüyor ama basit değil bana sorarsan. Çoğu insan bilmiyor yani.
Değil. Değil.
İşte o bir makaleye nasıl ulaşırız? Bakın diyorum, Google Scholar diye bir şey var. Çok iyi bir şey, çok iyi bir veri tabanı. O diyor, bakıyorlar falan, öğrencilerin hoşuna gidiyor. Ya çoğu öğrenci bilmiyor, çoğu hoca da bunları takip etmiyor. Yani önemsemiyor belki. Ama dünya artık böyle bir dünya. Buraya gidiyor. Bunu görmemiz lazım. Bizim çalışmalarımızı zenginleştirecek ya da daha verimli hale getirecek yöntem ve tekniklerden her daim yararlanmaya çalışmamız gerekiyor. Dolayısıyla tarihçilik eğitimini önemseyen tarih bölümleri olduğu sürece ancak biz iyi tarihçilere sahip olabiliriz. Yoksa genel kültür, evet, yani bakıyorsunuz programda elli tane ders var. Tamamı neredeyse uzaktan verilebilecek nitelikte genel kültür dersi. Onu uzaktan da verebiliriz ya, sorun yok yani. Ben biraz böyle bakıyorum artık.
Evet.